Bugün Kerim ya kan bir sessiz ol.
Leblebi yapar adamın adı. Leblebi leblebi olur. Çok güzel ben oynamalıyım.
Bugün arkadaşlar Kerim abim de Brawl Stars oynuyoruz.
Na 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 na. Hadi bakalım. Öl öl.
Başlıyoruz.
Öl öl bebelerin ölüm.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Videoyu durdurdum.
Küçük bir işimiz oldu.
Kerim abi gel.
Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte bir videodayız arkadaşlar.
Taşıyorum. Nasıl taşıyayım? Dungeh.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Kaan gıcık yapıyor bize.
Evet, çünkü ses çıkarıyor. O yüzden oynayamıyoruz oyunumuzu.
Emir şunu öldürdüm ben. Çok güzel. Emir sen onu kır.
Oynayamıyoruz arkadaşlar.
Bu maçı alacağız ya. Bu maçı alacağız. Alacağız. Aa yok, alamam.
Evet.
Ben öldüm. Beni adam becerdi.
Oh.
Adam beni becerdi. Dynamite alırsın sen.
Yama yama yama.
Kendi can bas.
Bastım.
Adam beni becerdi nasıl yaptıysa.
Bas.
Shell de geldi.
Arkadaşlar bazen unutuyorum video çektiğimizi.
Showtime. Karavan zıpladım.
O yüzden size cevap veremiyorum.
Bekle Emir, sol tarafta adam. Tamam bekle bir bekle.
Benim abi.
Emir can bas. Can bas Emir, kendine can bas, can bas, can bas.
Oh. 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 Tamamdır. Hadi.
Çok güzel Emir, aldık. Ya biz kesin aldık ya.
Kerim. Evet. Evet. Arkadaşlar Kerim abi eskiden noob oynuyordu.
Abim atlıyor.
Bu sefer buralaştı değil mi Kerim abi? Ah, anacağım.
Emir Emir Emir. Ölüyordum.
<laughs> Evet. Bir canın kalmıştı değil mi? Ne zıpladı bana?
Basıyorum basıyorum.
Ölüyorum. İşi çok zor Kerim abi artık. Kerim abi sen kaç. Ya Kerim abi kaç o.
Bye bye. Ben yoktum, ben yoktum değil mi Emir? Ben yoktum.
Sen markete gitti değil mi?
Ya ben yokum abicim.
<laughs> Ben oldum, ben oldum, ben oldum.
Emir öldü.
Aa, ben yokum abicim.
Abicim.
Ben yokum.
Ya ya.
Hayır. Ama en azından dayandık değil mi?
Yani garantiyi de alalım.
Arkadaşlar eskiden Kerim abi noob'tu değil mi?
Yok ben eskiden de proydum da. İyice de prolaştım.
Evet. Prolaştı vallahi, ne diyeyim. Kerim abi. Bize 1000 artı 1000 yaparsam artık sürekli kazanırız.
Emir al onu. Frank'ı alırız.
Ne ikili?
Emir sen yukarıdakine bekle önce. Yukarıdakini alalım. Sprout var.
Ya Nani de var. Nani. Ah! Ölüyorum Kerim abi.
Emir ben de ölüyorum.
Abi.
Geldim bekle.
Öldüm. Ya Kerim abi dur artık. Ay, ay.
Emir vuramıyorum, dondurdu.
Ya.
Ya dondum ama Emir.
Ya Kerim abi şu olmaz. En azından kupa geldi değil mi?
En azından kupa geldi. Bekle çıkış yazacağım.
Neden yaptın çıkış?
Emir Royal Pass satın alıyorum.
Ne?
Royal Pass satın alıyorum. Royal Pass satın alıyorum.
Bakayım. Dur ben de bakayım Kerim abi bir dakika.
Emir Royal Pass satın alıyorum.
Nasıl paran yeterli mi?
Etkinleştir.
Bakayım parana. Hayır onu ama.
Royal Pass satın aldım.
Kaç? Şunu alsaydın ya. Bir tane daha vardı ya, onu alsaydın ya. Aa, bunları alabiliyor musun o zaman?
Evet, Royal Pass satın aldım ama bunları alabiliyorsun. Bekle ihtimal.
Ya ben de istiyorum.